Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Allah sıhhat selamet versin inşallah. Bu seferki konumuz arka fren balatalarını değiştireceğiz. Kampanalı. Bazıları diskli oluyor. Bu kampana sistemi. Onun değişim işlemini yapmışken kendi yapmak isteyen arkadaşlar da yararlansın diye uygulamalı olarak göstermek istedim. İşlemimize başlıyoruz. İlk önce lastiğimizi yerinden söküyoruz. Kampanamızı çıkardık. Şimdi balatalarımızı yerinden sökeceğiz. Öncelikle şu pimleri şu şekilde içeri ittirerek şu yayı içindeki pimi şöyle çeviriyoruz. Arkadaki pim dönmeyecek. Şu şekilde yay ve pimlerimiz. Şunu da aynı şekilde çıkarıyoruz. Bu şekilde balatalarımızı alıyoruz. Şurada el freni teli var. Bunu buradan kurtarıyoruz. Söküm işlemi bu şekilde. Şimdi şu yayı, bu gerdirme yaylarını, ondan sonra şu çubuğu çıkaracağız. Yeni balatalarımıza montajını yapacağız. Bunlar tamamen bitmiş. Eski ve yeni balataların karşılaştırması. Şurada dişi tamamen gitmiş. Bu da yeni balatalar. Şurası komple diş. Yenisi, eskisi de hiç kalmamış. Şu yaylarımızı 1, 2, ondan sonra çubuğumuzu, gerdirme çubuğumuzu, hepsinin montajını bu şekilde yaptıktan sonra takarsanız üstünde biraz zor oluyor. Bu şekilde yaptıktan sonra şuradan şu gördüğünüz kısma şuraya bu el frenini geçirdikten sonra tamamen yerleştiriyoruz.
Bu şekilde yerine yerleştirdik. Yerleştirdikten sonra şu gördüğünüz cırcır, arkadaşlar onu göstereyim. Bununla ayar yapıyorsunuz. Öncelikle şu pimlerimizi yerine takalım. Bunları nasıl takıyoruz tekrardan? Şu şekilde arkada yeri var. Oradan geçirdikten sonra şurası geçirdikten sonra şuradan geliyor zaten. Bundan sonra yapacağımız yayı üstüne takıyoruz. Bunu da üstüne şu pimin ucunu göstereyim. Görüyorsunuz artı şeklinde. Artı şeklinde, bu da bu şekilde. İçinden geçirip çeviriyoruz. O şekilde kitlemesini yapıyoruz. Yani şu şekil. Şöyle yaptıktan sonra penseyle ittirip çeviriyorsunuz. Balatalarımızı yerine taktık. Pimlerini taktık arkadaşlar. Şu yayları taktık. Fren ayarını yaptıktan sonra aracımızı toplayacağız. Fren ayarını bir sonraki videoda sayfamda bulabilirsiniz. Allah'a emanet olun.